Yanlışlıkla iki video yüklemem gerekti. Ee, diğer kaydı sildim. Yanlışlıkla iki video yükleyeceğim. Sildiğim için çok pişmanım. Ama diğerkini de verdik. Onu ayrı yükleyeceğim. Onu da ayrı. Umut Reis'imize de vereceğiz aracımızı. Yüklensin. Evet. Umut Reis'in aracını aracını hazırladım. Eğer siz de abonesiniz ve Car Parking Multiplayer oynuyorsanız lütfen oyunuma gelin. Şöyle bir adım var. N L yetmiş yedi beş yüz yirmi altı yedi diye bir adım var. Lütfen eğer oynuyorsanız bu adı alın, kopyalayın ve bana gelin. Ama abone olduğunuzu kanıtlamak için videolarımdan bir tane ismini yazın. Yani ilk başlığında ne yazıyor ona bir bakın. Yani şöyle Umut Reis'imize şöyle beni hatırladım diye yazalım. Şöyle yazdım. Ben böyle hızlı yine küfür. Şöyle ne kadar arabaya koydum. Evet. Umut Reis burada. Evet. Allah Allah. Şu an Umut Reis'in nerede veya nerede olmadığını nerede hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim de yok.